Herkese merhabalar değerli takipçilerim, benim arkadaşlarım ve benim sevgili dostlarım. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten muhteşem bir tarif paylaşacağım. Bugün sizlerle kereviz suyundan muhteşem bir çok şifalı, faydalı bir tarif yapıyoruz ve bunun nasıl içeceğimizi ve kereviz suyunu da nasıl sıkıp hazırlayacağımızı anlatacağım. Önce bir kerevizin faydalarını şimdi alt yazı olarak da ve videonun içine yazılı olarak da koyuyorum. Onları izleyiniz. Bin derde deva, bin derde şifa olan kerevizdir bugünkü konumuz arkadaşlar. Mutlaka faydalarını izleyiniz. Ondan sonra da tarife hemen geçiyoruz. Öncelikle alıyoruz. Saplarını bir güzel yıkayalım arkadaşlar. Yıkadıktan sonra kerevizimizi böyle ufak ufak doğruyoruz. Kerevizleri blenderin içine gönderiyorum. Katı meyve sıkıcınız varsa katı meyve sıkıcıdan da sıkabilirsiniz suyunu. Blenderiniz varsa blenderden de sıkıp suyunu alabiliriz arkadaşlar. Şimdi de blenderdan geçirdiğimiz kereviz püresinden suyunu bölüp alacağız. Süzgeçten geçirelim.
Suyunu bölüp aldık arkadaşlar. Kerevizin püresinden de yüzünüze, cildinize maske yapın. Muhteşem sonuç alırsınız. Bunu atmayın, boşuna gitmesin. Yüzünüze maske yapın. Çok ama çok güzel olacaktır. Yoğun lekelerden de kurtulursunuz ve cildi onarıcıdır, yenileyicidir. O yüzden çok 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 iyi bir şekilde cildi sıkılaştırır. En gereken K vitamini vardır kerevizde. O yüzden cildi gençleştirir arkadaşlar. Kırışıklıklara karşı muhteşem bir maskedir doğal. Bir bardağa dökelim. Muhteşem, çok ama çok faydalı kereviz suyumuzu. Arkadaşlar, bir sap kerevizden bakın bir bardak kereviz suyu sıkıldı. Şimdi ben size bunu nasıl içeceğiz, ne kadar içmeliyiz, bütün dozajlarını anlatacağım. Bunu lütfen çok ama çok dikkatli izleyiniz. Hadi bakalım. Evet, tarifi gördünüz. Yapılışı çok basittir arkadaşlar ama kereviz var ya, kereviz gerçekten çok çok ama çok faydalıdır. Dediğim gibi bin derde deva, her derde deva olan bir bitkidir. O yüzden şimdi nasıl içeceğiz? Bunu da lütfen mutlaka ve mutlaka dozajıyla ve aynı zamanda da bütün talimatıyla o şekilde kullanınız, o şekilde tüketiniz. Kerevizi herkes içebilir. Bu yan etkisi olmayan bir bitkidir. Çocuk emziren anneler de içebilir. Hamile hanımlar da içebilir. Kerevize hiç kimsenin alerjisi yoktur arkadaşlar. Tam tersine alerji olanlara muhteşem bir çözümdür. Bebekler, çocuklar 6 ay yukarısı yarım kaşık, yarım çay kaşığı içebiliriz. Bir günde içirebiliriz bebeklere, çocuklara. Kalan yetişkinler bir günde bir bardak, yani 200-250 mililitre kereviz suyu içeceğiz. Ama nasıl içeceğiz? Sabah aç karına öncelikle limonlu su içelim arkadaşlar. Suyumuza bildiğimiz limon suyundan sıkıp onu içeceğiz. 15-20 dakika geçtikten sonra hemen taze yapıp önce bir hafta bir bardaktan başlayacağız. Bir hafta 200-250 mililitre kereviz suyu içeceğiz. İkinci hafta 400-450 mililitreye kadar geleceğiz.
Üçüncü haftada 400-450 mililitre. Arkadaşlar, günlük yetişkin dozajı 450 mililitredir. İsterseniz sadece sabah bitirebilirsiniz. İsterseniz sabah akşam olarak içebilirsiniz. Ama yalnız kereviz suyu taze yapılmalı ve o anda içilmeli. Önceden yapıp koyup dolaba koyup saklayayım diye düşünmeyiniz. Taze taze hazırlayıp taze taze içeceğiz. Gerçekten muhteşem sonuçlar alacaksınız. Bundan yemin olun. Bütün derde devadır. İç organlarımız olsun, karaciğer olsun, akciğer solunum sistemi olsun, böbrekler, ödem atma, şişkinlik varsa, alerji egzemalar varsa, cilt hastalıkları, cilt rahatsızlıkları varsa, aynı zamanda da cildimizde beyazlamaya başlar. Neden beyazlamaya başlar? Çünkü bütün toksinler vücudumuzdan çıkartılmaya başlar. O yüzden bu şekilde dediğim gibi 3 hafta içelim arkadaşlar. Ondan sonra tabii ki de ara verelim. 2 hafta yine ara verelim. Ondan sonra tekrarlayalım. Hiçbir ziyanı yoktur. Hiçbir zararı yoktur. Tam tersine bütün her şey için ve herkes için çok faydalıdır. Aynı zamanda hızlı bir şekilde kilo vermeye başlarsınız. Bundan yemin olun. Çünkü çoğu insan şu anda kerevizle gerçekten tedavi yapıyorlar evlerinde. Suyunu sıkıp içmemiz yeterlidir. Ama tabii ki de dozajıyla ve önce limonlu su içtikten sonra 15-20 dakika geçirip ondan sonra kereviz suyunu içelim arkadaşlar. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa yorumlarda yazınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sizlere şifa diliyorum. Size hakkım helal olsun sizlere. İyi yaşamınız olsun. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.